Merhaba arkadaşlar, Kahve Faslı Sevinç'e hoş geldiniz. on dört yirmi Nisan haftası Oğlak Burcu'nun çay falını yapıyorum arkadaşlar. Kanalımızı sevdiklerimize önererek, paylaşarak büyümemde katkınız olursa çok sevinirim. Yorumlar kısmına veya açıklamaya telefon numaramı bıraktım. Özel bakım yapıyorum. Aramak isteyen oradan telefonumla iletişime geçebilir. Arkadaşlar anladığım kadarıyla bu taraftan bu tarafa atlayacaksınız gibi bir durum var. Bir geçişten, bir geçişten geçmek istiyorsunuz gibi bir durum var. Yani artık hayatımda benim özellikle e, hane içinde de bakın bir ferahlığın da olduğu gözüküyor. Yani dedikodu yok, var, bir ferahlık var, daha bir dinginlik var. Kendinizi daha iyi hissediyorsunuz. Bir devir atlamak gibi bir durum olabilir aile içinde. Bakın aile içinde de yine berabersiniz. Bakın burada da karşılıklı bir berabersiniz ya da çok sevdiğiniz bir insan hanenize gelebilir bu süreçte. Evet, biraz burada bakın burada dedikodu yok ama dışarıda biraz var gibi gözüküyor. Biraz daha böyle kıyaslama gibi olabilir ya da geç, geçmişle ilgili e, mevzular ortaya çıkabilir. İşte efendim konuşmalar ortaya çıkabilir gibi bir durum da var. Yani burada karışıklık, biraz birbirini takip eden e, konular, mevzular var ve siz bununla çok sıkıldığınız gözüküyor. Artık bunları da bırakmak istediğiniz gözüküyor. Yani ben artık yoruldum, bırakmak istiyorum. Bu mevzular niye açılıyor veya niye halen konuşuluyor? Bu konularla ilgili bir gerçekten artık e, yani ya kızıyorsunuz ya da burada artık istemiyor olabilirsiniz. Yani istemiyorsunuz zaten, bırakmak da istiyorsunuz gibi bir durum var yani anladığım kadarıyla. Evet, biraz hayatınızda hani birine karşı mı, giden birine karşı mı tasalanıyorsunuz yoksa endişeleniyorsunuz? Acaba ne olacak, nasıl olacak bilmiyorum artık, iyi mi bir karar verdi, kötü mü bir karar verdi? Bir gidene karşı bir endişelendiniz, tasalandınız bir durum var burada gözüküyor arkadaşlar. Evet, yine baktığımda yani aslında bu konu hakkında da bir planınız da var. Daktilonun veya bilgisayarın başında oturmuşsunuz. Yani aslında burada da bir planınız da var yani bu konuyla ilgili. Çünkü düşünüyorsunuz yani bu konuyla ilgili plan, bir plan yapmam lazım. Emin adımlar atmam lazım ama önce plan yaparak, önce planımı yapıp sonra da emin adımlar atmam lazım. Ya da bu kişiye karşı işte hani tasalanıyorsunuz, endişeleniyorsunuz da, kaygılanıyorsunuz da bu konuyla ilgili e, ne yapabilirim? Tabii ki e, işte plan yaparak belki de e, bir e, bir yol, bir yön belirleyerek emin adımlarla hareket etmek isteyeceksiniz. Dışarıdan gelecek haberleriniz var burada. E, bu süreçte baya bir yine e, telefon görüşmesi ya da beklediğiniz haberler olabilir. Geleceğini gösteriyor. Yani bu haberlerin gelmesi sizi biraz iyi hissettirecek. Burada da baktığımda aslında Ee, yani uzun zamandır e, uzun zamandır iki konu, iki durum arasında mı kaldınız? Biraz ikilemde mi kaldınız? Karar vermekte mi zorlandınız? Seçim yapmakta mı zorlandınız? Her neyse, bakın burada birisi çok size destek oluyor. Yanınızda hemen. Yanınızda bir kişi size çok destek oluyor ve o kişiyle birlikte belki onun destek olmasıyla yani bütün her şeyi ona bırakıyor olabilirsiniz. Bırakacak olabilirsiniz. E, ne deriz buna? Tamamıyla ona kendinizi teslim edebilirsiniz gibi. O kadar güvenebilirsiniz gibi gözüküyor. Ve e, bu konuyla belki de size yardım edecek doğru insan olabildiğini düşünüyorum. Evet, burada da hızlı adımlarla bir çocuk mu var? Böyle bir hızlı adımlarla böyle ama önüne bakıyor. Ama çok hızlı ya da çok kızgın. Birisi çok kızmış yani öyle bir kızmış ki yani hani bastığı yeri e, yani bastığı yere öyle bir e, basıyor ki yani ses getiriyor gibi. Çok kızgın bir insan olabilir bu süreçte. Yani burada ya da hayatında haksızlığa uğramıştır, bir kendi hakkını arayan bir insan olabilir. Birinin insanın ya da siz bir şeye çok kızabilirsiniz bu süreçte ve tamamıyla hakkınızı arayacaksınız gibi gözüküyor. Evet, yine baktığımda sonunda bakın burada bir tepeye çıkıyorsunuz ve bir derviş gibisiniz. Bakın bir ermiş derviş gibisiniz. Tepeye yani bir şeyi başarıyorsunuz ve büyük bir olgunlukla, büyük bir dönüşümen, dönüşüm, dönüş, dönüşüyorsunuz. Ve daha bilgi bir insan haline geliyorsunuz. Yani artık yolunuzu nasıl çizeceğinizi, ne yapacağınızı ve bu yalnızlıktan nasıl baş edeceğinizi biliyorsunuz. Bakın burada da e, aynen dervişin elindeki gibi bakın e, lambası ve yolunu, önünü e, aydınlatıyor. Önü nereye? Haneye doğru. Yani daha aydınlık günler sizi bekliyor. Daha kendinizi iyi hissedeceğiniz, daha bilgili bir şekilde olgunlaştınız, dönüştünüz, daha bilgi bir şekilde ilerleyeceğiniz, daha güçlü, güvenilir, daha ne bileyim kontrol elinizde olabilir. Ee, belki korkularınızı yenebilirsiniz. Belki ne bileyim manevi bir güce gelebilirsiniz gibi de gözüküyor yani burada. Evet, belki maneviyatınızın çok artacağını e, size söyleyebilirim. Evet, Oğlak Burcu, Oğlak Burcu bu süreçte. Evet, bu süreçte bakın yine burada arkadaşlar bir, iki, üç, bakın bir de burada dört. Bir kalabalığınız olabilir ama hani içinde tatlı bir kalabalık. Bak herkes birbiriyle E, böyle el sıkışıyor, tokalaşıyor, bir mutluluk var yani. Bir eğlence, bir kutlama, ne bileyim, ya da sizi mutlu edecek bir durum var burada. Yani sonunda herkes burada bakın birbirine e, böyle kol kanat mı geriyor, birbirine omuz mu veriyor? Yani birlikte bir mutlu gününüzde bir araya geleceksiniz ve o mutluluğu belki de birlikte paylaşacaksınız gözüküyor. Evet. İnşallah da çok sevinin, çok da mutlu olun. Belki hani içinde çok sevineceksiniz, mutlu olacaksınız da olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet, bu zamana kadar sabır gösterdiğiniz, sabır ettiğiniz durumların sonunda meyvesini toparlayacaksınız ve yiyeceksiniz gibi gözüküyor. Aceleden kaçınmak, sabırla ile sınanmak, sabretmeyi deneyimlemek ve öğrenmek. Siz de belki bu dönemde sabretmeyi deneyimlenip ve öğrendiniz ve o e, derviş gibi artık e, sabrın sonu selamet olacağını farkındasınız ve neye sabrettiyseniz onun dönüşü size muhteşem olacak dedi. Evet, şimdi bir bakalım, bir bakalım Oğlak Burcu. Evet, etkileşim, bakın karşıdaki kişiyi çok etkileyebilirsiniz. Cazibeniz çok çok çekici olabilirsiniz. Cazibe, yani çekici bir cazibeye sahip olabilirsiniz. Karşıdaki yoğun bir tutku size besleyebilir, siz birine besleyebilirsiniz. Arzulayabilirsiniz. Onunla birlikte olmak, kutlamak. Ki tabanınızda da gözüküyordu bakın. Karşınızdaki kişiyle belki de çok tutkulu bir tutkulu bir aşk olabilir, yaşayabilirsiniz. İlişkiniz olan kişiyle de çok güzel zamanlar geçireceğiniz, hem muhabbetin, sohbetin artması hem de ilişkinin de alt planda kaynaması, yani hokur hokur birbirinize karşı tutkulu istek, yani arzulamak, istek, duymak olacağını gösteriyor arkadaşlar. Burada kimse yoksa da bir kişinin sizinle iletişime geçmek istediğini, sizinle konuşmak istediğini, duygularını size açmak istediğini görebiliriz, söyleyebilirim. Evet, destenin altında da anahtar kartı. Harika arkadaşlar, destenin altında anahtar kartı çıktı. Demek ki kalbinizi birisi bu dönemde kalbinizi kazanmak isteyecek. E, aynı eve taşınabilir, aynı evde yaşayabilirsiniz. Ev alabilirsiniz. Birlikte e, çok güzel Romantik dakikalar geçirebilirsiniz. Kalbinizi kaptırabilirsiniz. Hayatınızda çözüm bulabilirsiniz gibi durumları da gösterir. Doğru yolu bulmak. Artık siz doğru yolu buldunuz. Anahtarınız doğru kapının anahtarı demek. Doğru yolu bulmak, aramak ve çözüm üretmek. Demek ki hayatınızda bir şeyler arıyorsunuz. Çözüm bulmaya çalışıyorsanız çözüm bulabileceksiniz. Doğru kapının doğru anahtarı artık sizin elinizde. O kapı, bu durum doğru diyor. Aa, kalp çıktı altından da arkadaşlar. Aa, bunlar çıktı. Hem bereket hem kalp. Gerçek aşk, gerçek bir sevgi yaşayabilirsiniz. Daha tutkulu bir sevgi, bir aşk karşınızdaki kişiyle yaşayabilirsiniz. Bu durum e, bereket, bolluk bereketi getirebilir. Yani bu dönemde neye elinize atsanız herhalde narın gibi bin tane, çarşıya gittim bir tane aldım, eve geldim bin tane gibi bir durum olabilir. Bereketli bir süreç olabilir sizin için. Ee, ödül gibi bir süreç olabilir sizin için. Evet, yani hayatınızın artık e, çözüm yolunu da buldunuz ve hayatınızda sabrettiğiniz konularla ilgili de çok güzel dönüşler alacağınız gözüküyor. Evet arkadaşlar, kendinize çok çok iyi bakın. Büyük bir muhabbetli, sohbetli günleriniz olsun. Sevgiyle kalın, dostça kalın, hoşça kalın.